Okulların açılmasına az bir süre kala çantacılarda da hareketlilik yaşanıyor. Esnaf çocuklar genelde çekme çantalarına heveslense de en sağlıklı olanın sırt çantası olduğunu söylüyor. Çekme çantayla sırt çantası arasında da hiçbir fiyat farkı bulunmuyor.
Şu anda okullar açıldığı için çocuklar genelde çekme çantayı çok tavsiye ediyorlar, istiyorlar. Ama anneleri pek kabul etmiyor. Çünkü neden? Çekmek zor o çocuklar için. Ama sağlıklı ve sıhhatli olan da sırt olanı sıhhatli olanlar için de. Çünkü çekmekte sıkıntı olabilir. O yüzden çocuklar ve anne arasında ufak bir tartışma yaşanıyor. Ama genelde sırt çantasını biz tavsiye ediyoruz. Aralarında pek fazla büyük fiyat farkı da yoktur. Normal fiyatta çantalar 60 liradan başlıyor. 200 bin lira kadar gelen çantalar var. Çekmeli çantalarda ya onlar da işte 50 ile 150 arası onlara değişiyor fiyatlar yani.
Teşekkür ederiz abi.
Teşekkür ederiz.